Merhabalar.
Merhaba. Bugün bu videomuzda biraz piyasaları konuşacağız. Şimdi dolar tarafında yükseliş var. 6.70-55 ile dün gün içi en yüksek seviyeyi gördü. Tabii çok hareketli. Videoyu izlediğinizde bu rakamlar değişiyor olabilir ama genel anlamda yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyelim. Şimdi Mart'ı geride bıraktık. Bir hem toparlama da yapalım. Piyasalar açısından özellikle borsa ve dolar tarafında nasıl bir ay oldu ve Nisan'dan itibaren taşınacak mı bu yükselişler? Ona bir bakmak lazım ya da değer kayıpları. Mesela borsa tarafına baktığımızda BIST 100 endeksi %9.75 değer kaybetti Mart ayında. Dolar da TL karşısında %5.04'lük bir artış gösterdi. 6 aydır aslında peş peşe yükselen bir dolar kuruyla, dolar TL ile karşı karşıyayız. Yurt dışı daha çok, yurt dışına güçlenen doların etkisi var. İçeride daha böyle dinamiklerimize bağlı olarak dolar TL'de yükseliş görüyorduk son dönemde ama şimdi bu koronavirüs etkisiyle dolar dışarıda güçlü, içeride de etkisini gösteriyor. Söylediğim gibi şu anda 6.70-55 en yüksek seviyeyi gördü. Şimdi burada direnç noktası 6.80. Bunu da aşarsa yukarı yönlü hareket devam edecek gibi görünüyor. 6.80-66 burayı takip ediyoruz dirençte. Yön yukarı gibi görünüyor. Neden? Şimdi biraz bunun altyapısını sorgulamak istiyorum. Şimdi burada tabii ki hala koronavirüse ilişkin tablonun netleşememesi, gelen olumsuz haberler, işte dediğimiz gibi daha önceki yorumlarda da Amerika'nın merkezi olması, Trump'ın açıklamaları, sayıya ilişkin en son 100 bin 200 bin kişi hayatını kaybedecek demesi bu piyasalardaki endişeleri arttırmış durumda. Sen neler eklersin Hakan?
İki tane olumsuz gelişme var. Bir tanesi genelde piyasaların beklentisi bu salgın bir ay içerisinde kontrol altına alınır.
Evet.
Ama görülüyor ki çok hızlı yayılan bir virüs ve özellikle Asya'da bu salgının tekrar dışarıdan gelen bulaşmayla yine recycle etmesi, yani tekrar
Mutasyona geçip gelmesi, evet.
doğudan batıya, batıdan doğuya devam etmesi.
Taşınabilmesi diyorsun.
Bu önemli. Bu piyasalardaki havayı kötümser, oldukça kötümser yaptı. Trump'ın yaptığı basın toplantısında önümüzdeki 2 hafta cehenneme hazır olun açıklaması tam anlamıyla tuz biber etti. Ama işin ilginç tarafı bu dolara yaradı.
Ölüm kalım savaşı dedi.
İkinci bir hareket daha var. Bunu değerli izleyicilerimize paylaşalım. Bu zamana kadar aslında bütün dikkat Batı ülkelerindeydi. İşte İtalya ne yaptı, İspanya ne yaptı, Almanya ne yapıyor, kaç kişi öldü ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Bu zamana kadar krize hazırlıksız yakalanan Batı'nın aslında salgınla mücadelesine dikkat ettik. İşte yıkım ne olacak, ekonomiyi nasıl tekrar canlandıracaklar, işsizlik ne olacak? Ancak Bu plato etmeye başlayınca, yani kontrol altına en azından rakamlar alınıyor Avrupa'da. Bundan sonrasında bence bütün dikkatler gelişmekte olan ülkelerde olacak. Yani Türkiye'nin de içinde bulunduğu işte Brezilya'dan Güney Afrika'ya, Türkiye'ye kadar zaten yapısal bir takım kırılganlıkları olan gelişmekte olan ülkeler bu salgını tıbbi olarak kontrol altına alsalar bile ekonomik olarak, ticari olarak ve tabii ki işte döviz rezervlerinden bir şekilde para politikalarına kadar nasıl buna göğüs gerebilecekler. Kötümser havanın iki sebebi var bence.
Ben henüz oraya ulaştığımızı düşünmüyorum. Hala gelişmekte olan ülkelerin tabii ki önemli olduğunu düşünüyorum ama asıl kırılgan yapının hala gelişmiş ülkelerde olduğunu düşünüyorum. Ve oradaki soru işaretleri giderilmeden gelişmekte olan ülkelerde yani ikinci planda kaldığını düşünüyorum ama bir konuda çok katılıyorum. O da o halkaya, yani dikkat halkasına şu anda gelişmekte olan ülkelerdeki durum da eklenmiş durumda. Yani halka büyüdü. Ama hani pür dikkat yine biz Amerika'da ne oluyor, Avrupa'da ne oluyor bakıyoruz. Hasar boyutunda belki gelişmekte olan ülkelere daha fazla odaklanacağız ama orada da tabii senaryolarda yani şimdi evet herkesin paraya ihtiyacı var. Gelişmiş ülkelerin de ihtiyacı olacak. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkelere gidecek mi bu para? O zaman belki bunu konuşmaya başlayacağız ama şu anda ben hala dikkatlerin dediğim gibi gelişmiş ülkelerde olduğunu düşünüyorum ki şimdi piyasa fiyatlamalarına da baktığımızda mesela yani likidite verilmesine rağmen sınırlı kalıyor piyasa etkilerinde. Yine de evet anlık olarak hareketlerde pozitif bir hava sürüyor ama işte biz mesela borsa tarafında işte 2 gün, 3 gün ya da 2 hafta boyunca biz bu yükselişleri görmemiz lazım ki, değil mi? Kalıcı olduğunu hissedebilelim.
Ben dolar tarafında evet piyasaya müdahale ediliyor ancak bunun tam anlamıyla yani bir şekilde yangına para atmaya benziyor. Yanıp gidiyor, hiçbir işe yaramıyor.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde, yani Nisan ayı içerisinde doların ateşini en azından Türkiye Merkez Bankası dahil gelişmekte olan piyasalardaki merkez bankalarının hiçbir müdahalesinin işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü sorun şu anda Amerika'nın Batı'nın içinde bulunduğu dönem ama bu ülkelerinde gerek yapısal gerek rezervler gerekse ekonomik olanakları yüzünden de bunun salgın sonrasındaki enkazını da özellikle ticari, ekonomik ve sosyal olarak da giderebilecek şanslı olduklarını da düşünüyorum. Asıl yine bu gelişmekte olan ülkeleri bence menfi olarak etkileyecek.
Şimdi 6.51-6.55 dolar TL'deki tahmin, yani 2020 yıl sonu dolar kuru tahmini, ekonomistlerin en son tahmini bu.
Ortalama.
Ortalama, tabii ortalamadan bahsediyoruz. Bu hareketleri görüyoruz. Şimdi hani dolardaki yükselişi konuşuyoruz, nedenlerini sıralıyoruz. İşte evet, koronavirüs etkisi geçecek. Sonrasında İşte dolar ana vatanına döndüğünde tablo biraz değişecek. Güçlü dolar gücünü kaybederse bunun içeriye yansıması olacak. Biz hala koronavirüsle devam ediyorsak Türkiye olarak ve başka diğer bizim bekleyen sorunlarımız da işin içine girerse jeopolitik anlamda o zaman yine dolar TL'de yön yukarı gibi görünüyor olacak. Ama genel anlamda baktığımızda ben yükselişin de belli bir bantta, yani bu dolar tahminlerinden de hareketle belli bir bantta olacağını düşünüyorum.
Bu jeopolitik risk dedin. Bu Covid krizinden önce Ankara'nın yaptığı açıklama vardı. Nisan ayında S-400'leri aktive edeceğiz diye. Eğer bu hala masadaysa şunu söylemek isterim ki Amerika'nın buradaki tepkisi ve vereceği cevap net olarak bir dizi yeni yaptırımla olacak. Zaten bunun ön habercilerini gerek Savunma Bakanı gerekse Dışişleri Bakanı başta olmak üzere Washington'dan alıyoruz. Ve bütün bu Covid salgınına rağmen Amerika'nın ne Venezuela'ya ne İran'a uyguladığı yaptırımlar dinmiyor. Tam tersine yeni dalgalar açıklanıyor. Dolayısıyla aman dikkat diyoruz S-400 meselesine.
Bir de mesela Halkbank davası da bir yandan evet dünya ve Amerika bu koronavirüsle uğraşırken oradaki dava da mesela Haziran'ın ilk haftasına ertelendi. Yani sonuçta evet görülecek.
9 Haziran ertelendi. Evet.
Yani dolayısıyla hani riskler bir tarafta hala var değil mi? Onu da altını çizmek lazım.
Evet. Orada aslında şimdi çok ilginç bir şey bu Sev. Çünkü Halkbank uzun süre biliyorsun tanımıyorum bu davayı dedi.
Evet.
Sonra temsil edilmek için avukat tuttu. Ama avukatın söylediği biz bu suçlamayı kabul etmiyoruz diyor. Dolayısıyla şu anda bu gidişat mutlaka, yani eğer bir anlaşma olmazsa mutlaka Türkiye'ye bir ceza kesileceğini gösteriyor. Yani hemen hemen %100 diyebiliriz. Eğer tabii son dakikada bir anlaşma olmazsa Amerika hazinesiyle Halkbank avukatları arasında.
Evet, o da piyasalarda aslında zaten hani birçoğunu fiyatlamıştı ama Halkbank tarafında özellikle ama sonucunu bilmek istiyor. O zaman daha da bir rahatlama gelecek. O taraf farklı. Şimdi petrol fiyatlarına ayrıca bir sayfa açmamız lazım. Çünkü aslında baskı unsurlarından bir tanesi o. Çin'den gelen bu imalat sektörü biliyorsunuz son dönemde işte son günlerde açıklanan hem hizmet PMI'leri hem sanayi PMI'leri. Hizmetler tabii çok kötü. Sanayi tarafı daha iyi beklenen ölçüde, yani öyle söyleyelim ama yine de sanayi oranları da iyi gelmiyor ama Çin'deki o şey biraz toparlanmada petrol fiyatlarına biraz olumlu yansımış gibi görünüyor ama tabii ki destek alamıyor bundan petrol. Neden? Biraz da bunu sorgulayalım. Çünkü işte Suudi Arabistan'da Rusya'nın anlaşmazlığı var. Trump araya girdi. Acaba çözülür mü diye ama çözülecekmiş gibi görünmüyor. Tarihi rekor düşük seviyelerde 21 dolar civarında, 21 dolar 87 kuruşa kadar gerilemiş durumda. Şimdi burada 25 dolar pivot seviyesi petrolün oldukça da düşük. Tabii buradaki senaryolar hem bize yansıması petrol anlamında ne olur hem de piyasaları nasıl etkiliyor ve biraz da altyapısında ne gibi gelişmeler var? Senin fikrin ne?
Buse'cim, Türkiye petrol ithal ediyor.
Evet.
Her sene nereden baksan bir 30-35 milyar dolarlık faturamız var.
Hı hı.
Bunun yarı yarıya düştüğü bir ortamda gerçekten hele bu Covid sonrası ortamda ilaç gibi gelir. Hatta turizmden kaybedeceğimiz rakamı bile belki bir nebze telafi edebilir. Ama şöyle bir şey var. Şimdi fiyatların buraya düşmesi dediğin gibi türbülans yaratıyor piyasalarda, güvensizlik yaratıyor.
Hı hı.
Ama bunun tabii arz tarafındaki dediğin gibi itiş kakışmayı söyledim. Bir de tabii talep tarafı var. Yani bugün yine OPEC'in istediği oluyor olsaydı, yine Rusya ile Suudi Arabistan ve Amerika'daki kaya petrolü ihracatçıları bir kavga içerisinde olmasaydı zaten talebin kırıldığı, bittiği noktada zaten bu fiyatları görecektik. Ama bütün bunların bir araya gelmesi mükemmel bir fırtınaya oluştu.
Evet.
Bunu ne çözer? Bugün Trump Beyaz Saray'da Amerika'nın en büyük petrol şirketleriyle bir araya geliyor.
Hı hı.
Burada bir çıkış noktası arayacaklar ve dün de Trump'la Putin telefon görüşmesi yaptı en az bir kere. Burada tabii Putin'in ne istiyor? Amerika'nın bu zor dönemde Rusya'ya uyguladığı yaptırımların hafifletilmesini veya kalkmasını istiyor.
Kalkmasını istiyor.
Putin fırsat değerlendiriyor.
Onun için de bir fırsat. O fırsatı değerlendirebiliyor. İran'da da benzer tavır olmuştu.
Trump tabii burada ne diyecek? Sempatisi var Putin'e. Ama şöyle, Trump eğer topa girdiyse burada mutlaka bir başarıyla çıkmak için girmiştir. Ben bir anlaşma bekliyorum.
Anlaşma bekliyorsun. Bir de madalyonun öteki tarafında mesela Rusya'nın dayanma gücü ne kadar, biraz bunu da sorgulamak lazım. Yani değil mi? Bu işin bir maliyeti var sonuçta. Her ne olursa olsun işin içinde para ve ticaret söz konusuysa, varsa o zaman karşılıklı iki taraf da bundan etkileniyor. Dünya sistemi nasıl etkileniyorsa değil mi?
Tabii,
Rusya'nın da bir dayanma gücü var. İşte onun sınırı ne, ona da bir bakmak lazım.
tabii. Tabii ve yaptırımlardan dolayı zaten son 5 yıl içerisinde büyük bir hem aslında kendi kendine yeterli olmayı öğrendi hem de bir refleks kazandı. Baktığın zaman tabii ekonomisi tamamıyla petrol ve doğalgaz ihracatına bağlı bir ülke. Dolayısıyla ilave olarak da burada biliyorsun petrol üreticilerinin başa baş noktasına bakmak lazım. Yani bu Rusya'nın işte 80'lerin teknolojisiyle başa baş noktası 45 dolar civarında. Bu rakam Suudi Arabistan için 2-3 dolarlar civarında.
Evet.
Dolayısıyla işi çok zor. Ama burada tabii ki asıl hedef Amerika'daki petrol, kaya petrolü ihracatçıları. Asıl onların bir şekilde zora sokmak istiyor Trump. Pardon, Putin.
Putin 4,5 ay dayanabilir deniliyordu bir analizde, çok dikkatimi çekmişti. Bir de mesela 10 dolara kadar düşer mi petrol? O kadara kadar gerilemesi için bir marjı var mı? Yani en azından Rusya buna dayanabilir mi? Çünkü senin söylediğin gibi maliyet değil mi?
Tabii ki.
İşin maliyeti devreye giriyor.
Tabii ki.
19 dolar civarında herhalde değil mi? Rusya'nın petrol maliyeti. Dolayısıyla yani çok da fazla herhalde o seviyelere kadar düşürmesine izin vermezler.
Ama bir anlaşma olacaktır ama yani uzun lafın kısası petroldeki bu fiyatlar türbülansa yol açar.
Dünya için iyi bir şey olur.
Türbülans da her zaman doların ateşini yükseltir.
Yükselti. Tabii bir de zaten küresel resesyonu da konuşuyoruz. Dolayısıyla oradan da kaynaklanan bir petrole maalesef bir şey var, etki var.
Evet. Evet.
O yüzden de çok da şey gözükmüyor.
Altın ne olur Buse?
Altın da tabii şimdi dolar güçlendiği için içeride TL gram altında daha görece yükseliş görüyoruz ama tüm bu gelişmeler tabii özellikle rakamlar ya da müdahaleler iyi geldiği zaman altın tarafı biraz daha böyle kötüleşiyor biliyorsun. Oradaki ivme düşüyor. Ben genel anlamda aslında potansiyel olarak 2020'nin krizler devam ettiği için hala altın yılı olduğunu düşünüyorum. Yani en azından piyasa sepetine baktığımızda mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Her ne olursa olsun işte virüs salgını, doları konuştuk en başta, doları yükseltiyor. Yani bu bir gerçek. Ne kadar sürecek? O süre bitene kadar bu yükselişin de devam edeceğini düşünürsek altın tarafında da mesela bugün gelecek Amerika'da işsizlik maaşı başvuruları var. Biliyorsunuz rekor seviyede gelmişti. Yine beklenen ölçüde gelecek. Oradaki rakam yine belirleyici olacak. Yani kötü gelen rakam altına yarayacak.
Yansıyacak.
Evet, yansıyacak.
Evet, haftayı toparladık. Size altın, borsa, dolar ve petrolde öngörüler paylaştık. Kimle paylaştık? Ekranların ekonomi prensesi Buse Biçer'le.
<laughs> Teşekkür ederim Hakan'cığım. Şimdi BuseHakanTV izlemeye, takip etmeye devam edin lütfen. YouTube kanalımızda abone olmayı da unutmayın. Ve tabii ne yapıyoruz? Beğeni yapmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.